Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. 729. Hadis-i şerif. Ta'atun nisa, kadınlara itaat etmek nedametun, pişmanlıktır. Yani erkeğin vermesi gereken kararlar var. O kararlarda kadına itaat etmek, malum erkeğin aklı farklı çalışıyor, bayan aklı farklı çalışıyor. Erkeğin karar vermesi gereken yerler farklıdır. Hanımın iç işlerinde vermesi gereken yerler farklıdır. Onun için yanlış yapmamak adına taatun nise, kadınlara itaat etmek nedametin pişmanlıktır. 730. Hadis-i şerif. Taatullah, Allah Teala'ya itaat etmek, taatul validi, babaya itaat etmektir. Yani babaya itaat etmek Allah'a itaat etmeyin bir kısmıdır. Allah Teala'nın çok itaat edilmesi gereken şeyler var. Namaz var, oruç var, hac var, zekat var. Bunlardan bir tanesinin emri de nedir? Babaya itaattır. Allah Teala bize emirleri çoktur. Bir emri de nedir? Diyor ki babanıza itaat edin. O masiyetullahi masiyetul validi. O masiyetullah, Allah Teala'ya isyan etmek, masiyetul validi, yani babaya isyan etmek bir nevi Allah Teala isyan etmek gibi sayılmıştır. Yani Allah Teala emrediyor bize, babaya iyi davranın, anneye babaya iyi davranın, onlara öf bile demeyin. Ayet-i kerimede var. Hazreti Allah Celle Celaluhu kendisinden başkasına kulluk etmeyin diye buyuruyor. La ta'budu illa iyyah. O anneye babaya da iyi muamele edin. Hüküm budur. Eğer onlardan biri ve her ikisi kişinin yanında eğer ihtiyarlığa ulaşırlarsa onlara öv bile deme, onları azarlama, onlara güzel söz söyle. Onlara acıyarak tevazu kanadını indir ve Ya Rab, onlar bana çocukken nasıl merhamet ettilerse sen de kendilerini esirge diye dua etmek lazım. Başka ayet-i kerimede biz insana anne babasına karşı iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Zira annesi onu karnında zorluğa uğrayarak taşımış, onu güçlükle doğurmuştur. Taşınması ve sütten kesilmesi 30 ay sürer.
Yani 24 ay efendim 24 ay süttür. 6 ay da minimum hamileliktir. Yani minimum 30 ay gibi bir sıkıntı çekiyor. O da sıkıntı belki sonra da devam ediyor. Onun için Allah Teala'nın emri var. Hatta kafir olsalar dahi onlara ne yapmak lazım? İtaat edilmesi lazım. Yani seni çarşıya pazara gönderdiği, senden şunu bunu istediği, onlara da itaat edilmesi lazım. Sadece itaat nerede yoktur? Eğer Allah'ın emirleri, yasakları varsa, onların tersine bir şey emrederlerse orada onlara dur diyebiliriz. O da güzel bir dil ile, güzel bir üslupla. Onun dışında ise itaat ediliyor. Anlaşıldı inşallah. Demek ki taatullahi taatul validi, babaya itaat etmek Allah'a itaattandır. O babaya isyan etmek de Allah'a isyandandır. <clears throat> Orası da bitti. 731. hadis-i şerif. Taamul isneyn, iki kişinin yemeği, kâfis selase, üç kişiye yeter. Yani iki kişilik bir yemek aldınız. Üçüncü bir sürpriz oldu. O üçüncü kişi besmeleyle, auzu besmeleyle inşallah bereketle o iki kişinin yemeği üç kişiye yeter. O taamus seleseti, üç kişinin yemeği de kâfil arba'a, dört kişiye yeter. Talibul ilmi 732. hadis-i şerif. Talibul ilmi, ilmi talep etmek, talibul rahmeti, rahmeti talep etmektir. Yani ilmi talep eden ilmin yanında neyi talep etmiştir? Ayrıca rahmeti de talep etmiştir. Talibul ilmi, ilmi talep etmek ruknul İslam, İslam'ın bir rüknüdür. Yani olmazsa olmazıdır. Zaten hani hadis-i şerif var, belki o da gelecek. El ilmu faridu ali kulli muslim ve müslimetin. İlim Müslüman erkek olsun bayan olsun herkese farzdır. Yani herkes nasıl namaz kılınacağı, günde kaç vakit namaz olacağı, bunlar için nasıl abdest alınacağını bilmesi herkes için farzdır. Onun için bu ilim İslam'ın bir rüknüdür, olmazsa olmazıdır. Ve yu'ta ecrehu, o ilim talep edilen de ecir verilir. Ma'an nebiyyin, peygamberlerle beraber. Yani bir nevi peygamberlerin mesleğidir ilim talep etmek, ilimle uğraşmak. Yani peygamberler işte efendim insanlara Allah'ın emirlerini, yasaklarını bildiriyor. O ilmi talep eden de o emirlere, yasaklara vakıf olup onları ne yapıyor? İnşallah hem uygulayacak hem de bildirecek. 732. hadis-i şerif. Taamul mu'minin fi zemenid deccal. Deccal'ın zamanında, malum ahiret zamanında Deccal Ne yapacak? Deccal zuhur edecek. Deccal çıkacak. Lanetullah. O Deccal zamanında müminlerin yiyeceği taamul melaiketi, meleklerin yemeğidir. Yani meleklerin yemeği var mı? Normalde melekler yemezler, içmezler diyoruz. Evet diyor, meleklerin yemeği var. Nedir? Et-tesbihu ve takdis. Yani Subhanallah, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Ala ve da et-takdis, Subhanel Melikil Kuddus ve da Subbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh. Bunlar meleklerin yemeğidir, gıdasıdır. Subhanallah çıktıkça melekler ne yapar? Yemek ihtiyacı duymazlar. İşte ahir zamanda Deccal çıktığı zaman müminlerin de yemeği budur. Bu tesbihtir. Femen kâne mantiku nutku, dili konuşması yevme izin o Deccal gününde et-tesbiha ve takdis, kimin Subhanallah bir de Subhanel Melikil Kuddus, Subbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh, kimin bu takdis ve tesbih çeker ise ezheballahu anhu el-cu'a. Allah-u Teala ondan el-cu' açlığı giderir. Ezhebe giderir. Kim? Hazreti Allah Celle Celaluhu. Kimden? Anhu, o şahıstan neyi giderir? El-cu'a, açlığı giderir. Tabi ahir zamanda Deccal hani deniliyor, sofrayı serecek, milleti davet edecek. Ona giden ona iman edecek. O sofraya giden, Allah muhafaza. İşte o müminlerin de o tesbihi o ne olacak? Onlara bir gıda olacak. Bu söyleniyordu yani. Daha önceden buna benzer anlatılıyordu. Hani zikir çekecek, o doyacak. Bunu da yazılı olarak görmüş olduk. Evet, 734. hadis-i şerif. Talabul ilmi, ilmi talep etmek faridetun farzdır ala kulli muslimin, her Müslüman üzerine. Ve inne talibel ilmi, muhakkak ki ilmi talep eden ilim öğrencisi, talibi, yestagfiru lehu, ona bağışlanma, o ilim öğrencisine bağışlanma talep ediyor. Kullu şey, her şey. Yani görünen her şey, görünen görünmeyen her şey o ilim talebesine, öğrencisine Allah Teala yalvarıyor, yakarıyor. Diyor ki ya Rabbi bunu bağışla.
Demek ki ilim talebesinde günahı olabilir, masum değil. Kimse masum değil peygamberlerden hariç. Ve ne yapılıyor? Günahların bağışlanması için dua ediliyor. Hatta hitanu fil bahri, ta ki hatta ki denizdeki hitan balıklar dahi normalde adamı görmüyorlar değil mi? Yani normal denizin içindeki balık ilim talebesini nereden görsün ki? Nereden müşahede etsin ki? Hani kuş olsa görür, efendim hayvan olsa görür. Bu balık nereden görüyor? Demek ki ona o haber gidiyor ve o dahi ne yapıyor? O ilim talibine Allah Teala'dan istiğfar ediyor ki onu bağışlasın. Evet, Mevlam bizi nail eylesin. O makama düşer etsin inşallah. 735. Hadis-i şerif. Talabul ilmi, ilmi talep etmek afdalu indallahi, Allah katında daha faziletlidir. Neyden? Mines salati, namazdan, ve siyami, oruçtan, vel hacci, haçtan, vel cihadi fi sebilillahi azze ve celle, aziz ve celil olan Allah'ın yolunda cihat etmekten. Talabul ilmi, ilmi talep etmek afdalun, faziletlidir. İndallahi, Allah katında, mines salati ve siyami vel hacci vel cihadi fi sebilillahi azze ve celle. Yani ilim talep etmek büyük, el ilmu a'lel rutebi, böyle bir şey var. El ilim a'lel rutebi, rütbelerin en alasıdır, en üstünüdür. Hatta ilim şehitlerin kanıyla yazılıyor. Onunla ilgili de böyle bir hatıramda bir şey var. Zaten ilim öğrenmek herkese farzdır. Bir de ilim öğrencileri, üstadları savaşa katılmıyor. Savaşa katılmıyor ki ilim ortadan kalkmasın. Yani bu savaşa gitmeyen belli başlı gruplar var. Bunlardan bir tanesi de nedir? Bu ilim öğrencisidir. Cezakumullahu hayran kesira.